Hakikaten Özışık kardeşler düşmanlığı millete kafayı yedirmiş. Diyarbakır'da çekmiş olduğum bir videoda söylemiş olduğum bir cümleden dolayı beni Kürt düşmanı ilan etmişler. Bu iddia sahiplerine Kürtçe cevap vermek istiyorum. Gururla boykuda hun çima ha kereker haberdin. Hun efsane ne? Kürtçe bilmeyenler için Türkçe'ye çevireyim. Lan oğlum siz niye böyle eşek eşek konuşuyorsunuz? Deli misiniz, salak mısınız, nesiniz? Ben Kürt düşmanı olsam Diyarbakır'da ne işim var? Hele salağın biri de şöyle yazmış. Bir daha seni doğuda görmek istemiyoruz. İyi de ben doğuluyum zaten. Hani memleketime mi gelmeyeyim? Sen kimi nerede kovuyorsun? Bugüne kadar Diyarbakır'a hiç gitmediğim için kendimi bir tek dövmediğim kaldı. Meğer bize anlatılan Diyarbakır'la gerçek Diyarbakır arasında resmen uçurum varmış. Epeyden beridir iş insanı dostum İlyas Taş bu gerçeği gözüme sokmak için beni Diyarbakır'a davet edip duruyordu. Nihayetinde Diyarbakır'ın yolunu tuttum. Hani derler ya, Allah insana hayırlı evlat versin diye. Meğer bu dua anne baba ve evlat ekseninde yapılan bir dua değilmiş. Bunu İlyas Taş sayesinde öğrendim. Diyarbakır'ın bir evladı olarak kendi memleketinde o kadar güzel şeylere imza atmış ki Diyarbakır resmen Doğu'nun Paris'i olmuş. Kendisi mimar olduğu için hem kendi projelerini hayata geçirmiş hem de kendi mimarlık firmasına gelen başka insanların projelerini çizerek Diyarbakır'ı oldukça modern bir kimliğe kavuşturmuş. Tek tip binalar ve yüz elli metre uzunluğunda gidiş geliş toplam altı şeritli duble yollarla Diyarbakır'a müthiş bir ivme kazandırmış. Tabii yollar ve binaların güzel oluşu bir şehrin güzel olduğu anlamına gelmez. O ilde yaşam da şehrin güzelliği için bir o kadar önemli. Bunun farkında olan Diyarbakır gençleri modernlik adına adeta çağ atlamışlar. Emin olun gitmiş olduğum her cadde ve sokakta bulunan kafeteryalar tıklım tıklım doluydu gençlerle. Sokaklar desen cıvıl cıvıl. O dolaşan gençler arasında açığı da var, kapalısı da var. Ancak kimse dönüp de birbirine kem gözle bakmıyor. Ne kadar dünya markası varsa Diyarbakır'da şube açmış. O markaların bulunmuş olduğu mağazalarda müthiş alışveriş yapılıyor. Tüm bu gözlemlerimden yola çıkarak anladım ki Diyarbakır'la ilgili bize anlatılanla Diyarbakır gerçekleri arasında resmen uçurum var. Üniversite gençliğinin başlatmış olduğu birlik beraberlik mesaj ve görüntüleri yöre halkı tarafından da kabul görmüş. Yani herkes gençlere ayak uydurmuş. Bir üniversitenin bir şehrin kaderini değiştireceğine orada şahit oldum. Gitmiş olduğum her cadde ve sokakta gerçekten İlyas Taş'ın ne kadar haklı olduğuna şahit oldum. Ve yine Diyarbakır'ı modern şehirlerden ayıran bir özelliğe de şahit oldum. Oradaki insanların güler yüzlü oluşu ve misafirperverliği görülmeye değer.
İki gün geçirmiş olduğum Diyarbakır'da size yemin ediyorum Kürtçe konuşan beş kişiye ya rastladım ya rastlamadım. Hatta bir ara denedim Kürtçe konuşmayı kendileriyle ama benimle Türkçe konuşmaya devam ettiler. Çok şaşırdım bu duruma. Şaşırdım çünkü DEM Partililerin Kürtçe konuşma telaşına düştükleri için yöre halkının sadece Kürtçe konuştuğunu zannediyordum. Meğer hiç de öyle değilmiş ya. Tek bir tane Kürtçe tabelaya rastlamadım, yemin ediyorum. Emin olun Kürt kimliği için telaşa düşen hiçbir Diyarbakırlıya rastlamadım. Şehirde Ezidisi de var, Arabı da var, Kürdü de var, Türkü de var. Kimse kimsenin etnik kökenine bakmıyor. Siyasetle de hiç ilgili değiller. Herkes düşmüş ekmeğinin derdine. Dikkatimi çekti. Hani şu puşi meselesi var ya, Diyarbakır'da bir tane puşi takan Diyarbakırlı görmedim. Oraya gelen turistler takıyorlar. Bir kiliseye götürdüler beni. Tarihi bir yer. Bahçeden içeri girdiğimde şaşırdım. Çünkü kilisenin bahçesini kafeteryaya çevirmişler. İnsanlar oturup orada hem ibadetlerini yapıyorlar, hem sohbetlerini yapıyorlar, hem de sosyalleşiyorlar. Hemen yanı başındaki Ulu Cami'ye de beni götürdüler. Yine Ulu Cami'nin bahçesinde insanlar oturup sohbetlerini yapıyorlar, birbirlerinin hal hatırını soruyorlar. Ezan okunduğu zaman da camiye gidip namaz kılıyorlar. Cami avlusunda yaşanan diyaloglar gerçekten görülmeye değerdi. Diyarbakır'da hiç Suriyelilere rastlamadım. Merak ettim tabii. Dedim ki ya arkadaş burada hiç Suriyeli yok mu? Dediler ki Suriyeliler buraya geldi. Ancak barınamayıp geri gittiler. Nasıl yani oldum? Mehmet Bey, modern şehre Suriyeliler ayak uyduramadı. E tabiatıyla ya ayak uyduracaklardı ya da bu diyardan gideceklerdi. Onlar ayak uyduramadıkları için gitmek zorunda kaldılar. Şu anda şehrimizde hiç Suriyeli yok. Eski bir tarihi hana götürdüler beni. Eski dediğime bakmayın. İnanın o kadar bakımlı, o kadar temiz idi ki sanki eski değil de yeni yapılmış gibiydi. Milletin hana gidiş sebebi ne biliyor musunuz? Kitap okumak için gidiyorlar. Handa bir kütüphane bulunuyor. O kütüphaneye gidip kitabını alan bir kenara çekilip hem kitabını okuyor hem de çayını ve kahvesini içerek oradaki diğer insanlarla sosyalleşiyor. Öyle senin benim gibi oturup telefonla oynamıyor. İnanın bana koca han adeta bir dost meclisi havası estiriyordu.
Bir caddeden geçiyorsun, Kürtçe konser veren gençlerle karşılaşıyorsun. Bir arka sokağına gittiğinde dengbejlerle karşılaşıyorsun. Oturuyorlar, türkü söylüyorlar. Dengbejleri dinlemeye gelenler hem o tarihi yolculuğa saygı duyuyorlar hem de yaşlı olan dengbejlere duymuş oldukları saygıdan dolayı çıt çıkarmadan kendilerini can kulağıyla dinliyorlar. Meşhur tarihi On Gözlü Köprü'ye gittiğinizde gerçekten büyüleniyorsunuz. Dicle Nehri'nin altından akmış olduğu köprünün üzerinde gençler halay çekip oynarken nehrin hemen üzerine kurulmuş olan sedirlerde oturan gençlisi yaşlısı nargile ve çaylarını içerek günün ve hayatın tadını çıkarıyorlar. Köprü üzerinde halay çeken gençlere dikkat ettim. Ya göbeği açık olanı da var, fistan giyineni de var, sakallısı da var, saçı uzunu da var, saçı kısası da var. Kimse kimseyi yargılamıyor, kimse kimseye kem söz söylemiyor. Ne de olsa kırsal kesim. Akşam olduğunda herkes evine çekilir diye düşünürken bir bakıyorsun sokaklar tıpkı gündüz gibi cıvıl cıvıl. Eğlence mekanlarına bakıyorsun tıklım tıklım dolu. Vefa bir semt değilmiş sözünün vücut bulmuş halini Diyarbakır'da gördüm. Yörenin sanatçısı Bedri Ayseli'nin konseri vardı. Yer bulabilmek için kılı kırk yardık. Öncelikle seksen yaşında olan Bedri Ayseli'ye maşallah demek istiyorum. O nasıl bir performanstı, Allah nazarlardan saklasın. Gencim diyene taş çıkarıyordu resmen. Tabii Bedri Ayseli'nin bu ayakta alkışlanacak performansına Diyarbakır halkı da bizim sanatçımızdır diye dört elle sarılarak onun türküleri eşliğinde halaylar çekip eğleniyordu. Düzenlenen sıra gecelerinde ikram edilen yemeklere baktığınızda hakikaten Diyarbakır'ın gastronomi alanında çok önemli bir şehir olduğunu görmemeniz mümkün değil. Organik Diyarbakır karpuzunun ne kadar lezzetli olduğunu ben burada size anlatamam. Özetle gerçekten bize anlatılan Diyarbakır'la benim görmüş olduğum Diyarbakır arasında ciddi manada uçurum var. Olur da nasip olup giderseniz benim ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlarsınız zaten. Anlattıklarımın fazlası yok, eksiği var. Şimdi Allah aşkına bu duygu ve düşüncede olan birisinin Kürt düşmanı olabilme olasılığı var mı? Kaldı ki ben bu düşüncede olsam bile yarın öldüğümde Allah'ın yüzüne nasıl bakarım? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de insanı ön plana çıkarmış. Kürt insan, Türk insan, Laz, Çerkez bilmiyorum böyle dememiş, insan demiş. E el insaf ya, Ulu Cami'de omuz omuza namaz kıldığım, aynı Allah'a el açmış olduğum Kürt kardeşime benim düşman olabilme ihtimalimi nasıl düşünürsünüz be sefiller? Geldik bir videonun daha sonuna. Yeni bir videoda görüşünceye kadar efendim hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.